Merhaba sevgili öğrencilerimiz. Sizlere Bahar Yarıyılı Online Final Sınavı hakkında bilgi vermek istiyorum. Online final sınav sistemi, bir yedi Haziran iki bin yirmi üç tarihleri arasında, her gün on ile yirmi üç saatleri arasında erişiminize açık olacaktır. Ancak, bu saat diliminin sonlarına kalmamanız yoğunluk nedeniyle bağlantı sorunları yaşamamanız açısından önemlidir. Sorumlu olduğunuz derslere ait sınavlara, sadece o derslerin sınav programında yer aldığı gün, on ila yirmi üç saatleri arasında girebilirsiniz. Online final sınavı notunun başarı notuna katkısı yüzde yetmiş oranındadır. Sınav sonuçlarının değerlendirilmesinde dört yanlış cevap, bir doğru cevabı götürmektedir. Online sınavlar esnasında meydana gelebilecek elektrik veya internet kesintisi gibi sorunlardan fakültemiz sorumlu değildir. Her bir ders için yirmi sorudan oluşan sınavın oturum süresi otuz dakikadır. Sınavı başlattıktan sonra herhangi bir nedenden dolayı sınavdan çıksanız dahi, otuz dakikalık sınav süresi azalmaya devam eder ve sınav oturumunuz sonlandırılır. Sınavda doğru olduğunu düşündüğünüz şıkkı ya da boş bırak seçeneğini işaretleyerek diğer soruya geçebilirsiniz. İşaretleme yapılmadan bir sonraki soruya geçilemeyecektir. Sınavda cevap verdiğiniz veya boş bıraktığınız sorulara tekrar geri dönmeniz engellenmiştir. İnternetin kesilmesi durumunda internet bağlantınızı kontrol ederek veya internet bağlantısı olan bir cihazdan giriş yaparak sınava kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Ancak otuz dakikadan sonra veya sınavı bitir butonuna tıkladığınızda sınavınız tamamlanmış olur ve sınava tekrar giremezsiniz. L M S sayfanızda yer alan yardım butonunu kullanarak açılan ekran üzerinden ders adını belirterek ya da sıfır sekiz yüz elli iki yüz elli beş sıfır iki seksen iki numaralı çağrı merkezi telefonumuzu arayarak karşılaştığınız sorunları bildirebilirsiniz. Saat yirmi üçten sonra yardım ve destek talepleri kabul edilmeyecektir. Ayrıntılı bilgi için fakültemiz web sitesini ve sosyal medya hesaplarını ziyaret edebilir ve sorularınız için sıfır sekiz yüz elli iki yüz elli beş sıfır iki seksen iki numaralı çağrı merkezimizi arayabilirsiniz. Tüm öğrencilerimize final sınavlarında başarılar dileriz.